Misafir mamaya gelmeye geldi. Bize misafirliğe geldi. Dışarıda biraz yemiş. Mama kalmamış orada. Şimdi oraya mama koyacağım. Bugün nasıl fark etmedim onu anlamadım. Herhalde geç kaldığım için aceleyle işe koyuldum. Ondan fark etmedim. Bu güzel annenin ağzının sağ tarafında sorun var. Orası yırtılmış. Muhtemelen bir kavgada yırtıldı orasını. Veterinere götürdü komşular sağ olsunlar. Burada çok kıymetli bir komşumuz var, hanımefendi. O tedavisini yaptırmış. Fakat o yırtığa bir şey yapamamışlar. Biraz dikiş yapmışlar galiba ama şeyde sorun yok. Yemesinde çok fazla bir sorun yok. Fakat tabii yemek yerken, mama yerken biraz dili oradan dışarıya çıkıyor. Sağlığı yerinde. Aşılarını falan hep yaptırmış sağ olsun. Sağlığı yerinde, bir sorunu yok. Güzel kızın, güzel annenin. Buna benzer bir tane daha var. İşte geçen günkü bu da güzel yüzlü, o da güzel yüzlü. Muhtemelen bunlar ya kardeşler onunla beraber. Geçen gün burada araba altındaki kalan yavru bunun yavrusuydu. Bu güzel annenin yavrusuydu. Onu hiç unutamıyorum. Aklımdan çıkmıyor. Çok güzel bir yavrusu vardı onun da. İşte dikkatsiz bir sürücü. Hep uyarıyoruz. Uyarılarımıza sık sık tekrarlıyoruz. Lütfen hayvanların çok olduğu, küçük çocukların çok olduğu bölgelerde daha dikkatli olun. Araca binmeden aracın sağını solunu lütfen kontrol edin. Bir de bu aralar çok dikkat ediyorum. Sokaklarda maalesef mamalar yerlere dökülüyor. Yani bunu muhtemelen koyan kişi döküyor çünkü öbek öbek toprakların üzerinde böyle beton neyse de beton zemin veya taş zemin toprağın üzerine dökmek çok garip. Geçen gün bir video izledim. Hanımefendi camdan aşağıya böyle kuşlara yem saçar gibi mama atıyor. Komşular da kızıyormuş. Ya haklı, komşular kızar. Öyle mama mı atılır yani Allah aşkına ya. Ya bir kağıt parçası, bir karton parçası bulun onun üzerine. Yani 2 gün önce bu bir marketten alışveriş yaptım. Dışarıda 2 tane kedi vardı. Bunlar da bunun gibi sarıydı.
Hemen oradan mama aldım. Dışarıya çıktım. Koyacak kap yok. O gün de tedariksizdim. Çantamı almamıştım. İş yerinde kalmıştı. Hemen rica ettim marketten, bana dedim bir karton parçası verir misiniz? Sağ olsun onlar da verdi. İki kartonu böldüm. Onların üzerine döktüm. Güzel güzel mış mış yediler. Bir de su aldım, koydum önlerine ki mamadan sonra mutlaka su içiyorlar bunlar ama yaş mamaydı o. Ya lütfen sokaklara böyle yerlere şey dökmeyin, mama dökmeyin. Yağmur yağdığı zaman, güneş biraz üzerine vurduğu zaman zaten onlar şeyini kaybediyor. Vitaminlerini kaybediyor. Yağmur vurduğu zaman tamamen ölüyor. Evet, anne gitti. Ben de burada <laughs> konuşuyorum. Afiyet olsun anneye. Bakalım dışarıdaki mama ne durumda.